Evet değerli dostlar, bugün bir Ocak iki bin yirmi beş yılın ilk günü sazan avı için yola çıktık. Bursa Erdoğan Köy Barajı'na doğru. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek. Evet, Bursa Eskişehir yolundan Yenişehir'e doğru, yani İznik Havalimanı'na doğru dönüyoruz arkadaşlar. Yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Daha sonra yol zaten bizi Erdoğan Köy tabelasıyla ayırıyor. Buradan içeriye doğru giriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Yolculuğumuz Erdoğan Köyü'nün içinden, mezarlığın yanından giden toprak yoldan devam ediyor. Bu şekilde. Yani yaklaşık bir iki yüz metre sonra Erdoğan Köy Barajı'na varmış oluyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi barajımız gözüktü. Su seviyesi biraz yükselmiş. Bir iki ay önce gelmiştim en son. Bakalım bugün nasıl bir gün olacak bizim için. İzlemede kalın. Videoyu sarmayın. Ser ateşimizi yakıyoruz. Baraja karşı. İlk önce bir çayımızı demleyelim. Çaysız olmaz. Oltalarımızı suya bırakmaya başladık. Birinci oltamızı attık. Mısır ve hamur kullanacağız yem olarak.
Bunu da şöyle biraz sol tarafa doğru. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, boşa düşmüş bu arada. Buna karşı şeyi orada gitti suya. Şimdi normalde arkadaşlar ben şu karşıdaki yere olta bırakıyorum ya da şu uca, ama oranın girişi şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi biraz çamur. Arabayı denedim ama battı. İlerisi daha sıkıntı olduğu için geri döndüm. Ya da şuraya gidiyorum. Yani hep karşı kısımdayım normalde. Oranın da giriş, toplam iki giriş var orada. Bir solda, bir sağda. Girişlerin ikisi sıkıntı olduğu için yani burada kayaların üzerinde bir yol var. Buradan bu şekilde gelip ilk defa burada mecburiyetten olta atmak istedik. Bakalım nasıl olacak. Şansımız nasıl gidecek. Durum bu şekilde. Arkadaşlar kanala abone olup videoya yorum ve like yapmayı unutmayın. İşte bir yemlerimizi kontrol edip tazeleyelim. Şöyle boncuk şeklinde çilek kokulu yemimiz var. Sahte yem. Bir de bunu takalım bakalım. Belki faydası olur.
Evet arkadaşlar, bugünkü nasibimiz yokmuş. Toplanmaya başlıyoruz şimdi. Yani bir tane vuruş bile alamadık. Ne yapalım, sağlık olsun. Zaten maksat piknik yapmaktı. Dedik gelmişken pikniğe en azından olta atabileceğimiz bir yere gelelim. O da olmadı. Nasip değilmiş. Sağlık olsun. Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepiniz kalın sağlıcakla.